Rüyada boğa görmek. Rüyada boğa görmek adlı rüya tabirimizle sizlerleyiz. Boğa rüyasını detaylarıyla inceleyip ünlü rüya yorumcularının yorumlarına yer vereceğiz. Boğa rüyası kuvvetli kişilerle birlikte yaşamayı işaret eder. Rüyada görülen boğa kızgınsa başınıza bir bela geleceğine veya kötü bir olayla karşılaşacağınızı işarettir. Rüyada kurbanlık görmek güzel geçecek bir seneye işarettir. Rüyada kurbanlık boğa görmek yöneticilik, mal ve bol menfaati işaret olarak yorumlanır. Rüyada boğa görmenin anlamı ve yorumu. Rüyada boğa görmek gücü temsil eder. Rüyada boğa görmek heybet, güç ve kuvveti işaret eder. Bundan dolayı rüyada boğa görmek işlerinizde başarılı olacağınızı işarettir ve insan için güçtür. Bir kimsenin rüyasında boğa görmesi, maddi ve manevi anlamda varlıklı ve kuvvet sahibi kişilerle dost olarak bu kimselerden faydalanacağını işaret olarak yorumlanır. Boğa rüyası güçlü insanlarla birlikte olmaya işarettir. Rüyada boğa görmek bazen de yardımcıya, arkadaşa ve erkek kardeşi işarettir. Rüyada boğaların boğuşması. Rüyada iki boğanın birbiriyle boğuştuğunu görmek, rüya sahibinin yaşantısında ciddi değişiklikler olacağına ve yaşam standartlarının ciddi anlamda yükseleceğine işaret olarak tabir olunur. Rüyada kızgın boğa görmek. Rüyada kızgın boğa görmek, başınıza bir bela geleceğini işarettir. Rüyada görülen kızgın boğa, şer bir olayla karşılaşacağınıza delalettir. Rüyada kızgın bir boğa, belaya işarettir. Kızgın boğa, yakın zamanda başınızdan kötü bir iş geçeceğine işaret olarak yorumlanır. Yakın bir zamanda sıkıntı verecek bir derde işaret olarak yorum kazanır. Rüyada boğa güreşi görmek. Rüyada boğa güreşi görmek hayırlı bir rüyadır. Hayatınızda olumlu anlamda ciddi değişikliklerin olacağının habercisidir. Rüyanızda boğa ile boğuştuğunuzu gördüyseniz, yüksek mevki sahibi bir kimse ile aranızda anlaşmazlık olacağına işarettir. Rüyada boğa saldırması. Bir kimse rüyasında boğanın kendisine saldırdığını görürse, şerrinden çekindiği kişilerden artık korkmayacağına yorumlanır. Rüyada kızgın bir boğanın saldırdığını görmek, rakiplerinize karşı başarılı olmanızı sağlayacak bazı ciddi girişimlerde bulunacağınıza işaret olarak tabir olunur.
Rüyada boğa kovalamak. Rüyada boğayı kovalamak yüksek mevki sahibi insanlar karşısında liderlik yapacağınıza işaret olarak yorumlanır. Rüyada boğayı kovalamak bir topluluğun lideri, bir bölgenin amirine işarettir. Tek boğa kovalamak vali için bir sene göreve, tüccar için bir sene ticareti işarettir. Rüyada siyah boğa görmek. Birden fazla siyah boğa gören kişi eğer göreve layık ise vali olur. Bir topluluğa lider olur. Rüyada gördüğü siyah boğaların kendisine davranışı işaretiyle topraktan tasarruf eder şeklinde yorumlanır. Siyah bir boğaya biner ve korktuğunu görürse rüya sahibi denizde yolculuk eder ve yolculuğu kendisi için oldukça zor olur. Siyah boğa insanlar arasında yükselmek ve hasta kimse için şifaya işaret eder şeklinde yorumlanır. Rüyada boğaya binmek, rüyada boğaya binmek çok hayırlı bir rüyadır. Bir boğaya bindiğini gören kimse dünya nimetlerinden bolca rızıklanır. Eğer boğanın üzerinde herhangi bir yük bulunuyorsa o yükün çokluğu ve türüne göre rüya sahibinin işçisi kendisine mal getirir. Boğanın üzerine bindikten sonra onunla beraber evine giren kişi hayırlara nail olur ve geliri artar. Rüyada boğaya binen rüya sahibi halk arasında şöhret sahibi olur. Boğaya bindiğini gören kimse bolca rızıklanır. Boğayı oturtup dinlendiren kimse o seneyi hayırlarla geçirir. Rüyasında siyah bir boğaya bindiğini gören kimse devlet hizmetine gireceğine ve faydalanacağına işaret olarak yorumlanır. Rüyada binilen boğa sarı renkli ise bu rüya hastalığa işaret eder. Rüyanızda size ait bir boğa olduğunu ve onun sırtına bindiğinizi gördüyseniz bu rüya lafı dinlenen, sözü geçen bir kimsenin yanında çalıştığınıza işaret eder. Siyah bir boğaya bindiğinizi görmek, lider kişilikli bir kimse olacağınıza işaret eder. Rüyada boğa yemek. Rüyada boğa başı yediğini gören kimse yüksek bir mevkiye yükselir. Eğer tüccar bir kimse ise eli altında bulunacak bazı kimselere delalet eder. Rüyada görülen boğa yüksek mevki anlamındadır. Bazen boğa işçi veya hizmetkar olan hasımdır. Yemek için öldürülen boğanın eti helal rızıktır. Rüyada boğa satın almak, bir boğa satın aldığını gören kimse çevresindeki insanlara yumuşak ve nazik davranır. İbn Sirin'in yorumuna göre ise boğalar akraba dışındaki insanları temsil eder demiştir. Boğa eti satmak ise alışveriş yapmaya işaret olarak yorumlanır. İri bir boğaya sahip olduğunuzu görmek, bulunduğunuz yıl içerisinde rızkınızın bollaşacağına işaret ile yorumlanır.
Rüyada boğa eti görmek. Rüyada boğa eti görmek, ün, şöhret, ordu ve topluluk sahibi büyük bir kimsedir. Boğanın eti ise o büyük kimse tarafından olan mal olarak yorumlanır. Boğanın iç yağı ise o sene için rızık anlamına gelir. Boğa eti görmek, mal elde etmeye işaret olarak yorumlanır. Rüyada boğa eti yemek. Rüyada boğa eti yediğini gören kimse zenginleşir. Boğa eti yediğini görmek bir alimin malına, mülküne işaret eder. Boğa eti maldır, derisi itibardır. Boğa eti yemek, mal veya bir mirastan faydalanacağınıza ve gelirinizin artacağına işaret olarak yorumlanır. Rüyada beyaz boğa görmek. Rüyada beyaz boğa görmek, hayırlı şeyler yaşayacağınıza işaret olarak yorumlanır. Tutuklu, hasta, dertli ve hizmetçi olan kimselerin rüyasında beyaz boğa görmesi, bulundukları hallerinden kurtulacaklarına işaret olarak tabir olunur. Rüyada boğa ısırması. Rüyada boğa ısırdığını gören kimse hastalığa yakalanır. Boğanın boynuzuyla vurduğunu görmek, görevinizden ayrılacağınıza yorumlanır. Bir boğayla boğuştuğunuzu ve boğanın sizi ısırdığını görmek, eşinizden saklı işler yapacağınıza yorumlanır. Rüyada boğanın boynuzlaması. Bir kimseyi boğa boynuzluyorsa Allah ona iki salih evlat nasip eder. Bir boğanın boynuzlarıyla beraber bulunduğu yerden uzaklaşan özgür olur. Boynuzladığını görmek aile tarafından üzülmektir. Rüyada boynuzlu boğa görmek. Rüyada boynuzlu boğa gören kimse için boynuz seneleri işaret eder. Boynuzu olmayan boğa, güçten kuvvetten düşmüş bir memur veya fakir reistir. Rüyada boğanın bağırması. Rüyada kendisine karşı bir boğanın bağırdığını gören kimsenin uzak bir yola çıkacağına işaret olarak yorumlanır. Rüyada boğayı tarlada çalıştırmak. Rüyada boğayı tarlada çalıştırdığını gören kimse, boğanın kendisi için çalıştığını görse, eğer çiftçi ise mahsulü bol, bereketli ve nimeti bol olur. Tüccar bir kimse ise mal kaybedeceğine ve işlerinin ters gideceğini işaret eder. Eğer alim bir kimse ise iyiliği yerini bulur. Boğanın tarlada çalışması bazen erkeğin nikahına, köy halkına ve çiftçiye işaret olarak yorumlanır. Rüyada boğanın boynuzunu görmek. Rüyada boğanın boynuzunu görmek çalışan bir kişi için seneye işaret olarak yorumlanır. İşçi veya çalışan bir kişi boğa boynuzu rüyasını görse bu o kimse için yıllara işaret olarak yorumlanmaktadır.
Rüyada boğa sürüsü görmek. Boğa sürüsünün bir şehre doğru ilerlediğini görmek, yağmalamaya ve şehre girecek olan hırsız kimselere işaret eder demişlerdir. Boğaların yeri kazdıklarını görmek, bolca maldan nasipleneceğinize işaret olarak yorumlanmaktadır. Rüyada boğa öldürmek. Boğa bazen zalim bir kimseye işarettir demişlerdir. Boğanın öldürüldüğünü veya boğazlandığını görmek, zalim ve asi kimselerin helak olacağını işaret eder. Eğer rüyayı gören kişi vatandaş ise korktuğu kişiye karşı galip gelir. Rüyada bir kadının boğası olduğunu görmesi. Bir kadın boğası olduğunu görmesi, kocasının rüya sahibine karşı hoşgörülü ve her konuda kadının sözünün altında olacağını işaret eder. Kadın bekarsa evleneceğine veya kızı varsa onu evlendireceğine işaret olarak yorumlanır. Bu rüyayı gören kimse yüksek mevki sahibi bir kişi ise istediği ve hayalini kurduğu şeylere kavuşacağını işaret olarak yorulur. Rüyada boğa kesmek. Rüyada bir boğa kestiğinizi görmeniz, eğer boğanın ensesinden veya kafasından veya boğazından, karnından ya da başka yerlerinden kestiğinizi gördüyseniz, halkınıza zulüm edeceğinize ya da nefsinize veya malınıza bir zarar ve ziyan geleceğine işaret olarak yorumlanır. Bir kimse rüyada eti, iç yağını yahut derisi için boğayı kestiğini görse ticaret ve kazanca delalet eder. Rüyada evde boğa görmek. Rüyada evinize boğa girdiğini görmeniz, Allah tarafından yeni hayırlı kapıların sizin için açılacağını işaret eder. Rüyada boğanın evinize girdiğini görmeniz, mal kazanacağınıza işaret eder. Evinize bir boğanın girdiğini görmek, evinize giren rızkın artacağını işarettir. Evinize veya evinizin bulunduğu mahalleye bir boğanın girdiğini görmek, iyilik ve bolluk elde etmenize işaret olarak yorulur. Rüyada boğaya yük yüklemek. Rüyada bir boğaya yük yüklemek, eğer bu yük arpa ve buğdaysa ve sonrasında eve götürdüğünüzü gördüyseniz, rızkınızın bol olacağını işaret olarak yorumlanır. Rüyada boğa derisi ve pisliği görmek. Rüyada boğa derisi ve pisliği görmek, şansınızın yaver gideceğine ve mal kazanacağınıza, boğa postu görmek ise bir yerden miras kalacağına işaret olarak yorumlanır. Rüyada boğa saldırısı sonrası yere düşmek. Çalıştığınız sırada veya bir uğraş içerisinde iken boğanın gelerek sizi yere düşürmesi, görevinizden ayrılacağınıza veya ticaret ile uğraşıyorsanız malınızdan gideceğine işarettir.
Rüyada boğa satmak. Rüyada boğa satışı yapmak, kolay yoldan para kazanacağınıza, şansınızın yaver gideceğine ve mutlu olacağınıza işaretiyle yorumlanır.